Gences Construction'ın sunduğu Gitmesek de Kalmasak da başlıyor.
Gitmesek de Kalmasak da programımızın çekimi için bugün Larnaka'dayız. Larnaka merkezdeyiz ve tabii ki sahildeyiz. Her taraf günlük güneşlik, denize girenler var. Az sonra konuğumuzla birlikte size yeniden merhaba diyeceğiz. Evet, Mebrure Altuğ, evinizin önündeyiz galiba, panjurların rengi değişti.
Evet. Evet, çocukluğumun geçtiği Değişti. Avrupa Birliği bir fon ayırdı ve eski evleri tarihi esere girecek artık herhalde bunlar daha şey evler, eski evler. Zannedersem 1903 yılında yapılmış bir ev. Bunlara Avrupa Birliği bir fon ayırdı ve hepsini restore etti. Ama eskiden çok güzel kırmızı pancurlu bir evdi. Bordo rengi çok güzel şeydi.
Biraz içerisini anlatalım. Nasıl bir hayatınız vardı, nasıldı?
İçerisi çok güzel, İçerisi güzeldi. Yüksek tavanlı şeyde iki oda, önce bir sündürme dediğimiz bir kısım olur genellikle Kıbrıs evlerinde. Önce bir geniş sündürme, iki tarafında odalar şeyler. Arkaya doğru mutfak ve banyo şeye doğru. Güzel bir evdi. Arkasında bahçesi vardı, şeyi vardı. Çocukluğum burada geçti.
Yaşamınız nasıldı? Gününüzü nasıl geçirirdiniz?
Yaşamımız nasıldı? Şöyle söyleyeyim. Şimdi biz tabii 61'de geldik buraya. 63'te savaş çıktı, olaylar çıktı. Ondan sonra tabii sıkıntılar başladı. Yani buraya kapatıldık, gettolara kapatıldık. Yani bu şeylere ve mevcut imkanlarla idare etmeye başladık şeyde. Yani maaşlar birdenbire düştü. Herkes 30 lira almaya başladı. 30 liradan 2 lirası mücahitlere kesildi. 28 lirayla bir aile geçinmek zorundaydı ve geçiniyorduk. Yani mevcut imkanlarla oluyordu, geçiniyorduk şeyi. Ama gene de kendi aramızda, kendi şeyimizde çocuklar bir şekilde mutlu bir çocukluk geçirmeye çalışıyorduk. Doğum günleri.
Okul yakın mıydı?
Okul hemen şurası.
Evet, yan tarafta.
Hemen ileride. İleride. Daha önce şeydeydi.
Daha yani buradan uzaktı. Daha önceki şey okul uzaktı.
Yürüyerek.
Yürüyerek, hep yürüyerek zaten. Herkes birbirini tanırdı zaten. Burası herkesin birbirini tanıdığı bir yerdi. Güzel bir yerdi. İşte şey zamanı yazın denize girerdik sürekli. Buradan çıkıp denize girerdik. Ondan sonra arkadaşlar arasında şeylerimiz olurdu. Doğum günleri, bir takım partiler, şeyler yapardık. Çocukken tabii. Ondan sonra güzel bir çocukluk geçti.
Anneniz ev hanımı mıydı?
Annem ev hanımıydı ama aydın bir ev hanımı, aydın bir ev hanımı.
Babanız?
Babam memur, maaşlı çalışan bir insandı. Baf'tan kalktık buraya geldik, şey yaptık. Yani herkesin geçindiği gibi.
Ev kalabalık mıydı?
Aslında kalabalıktı. Bütün Kıbrıs evleri gibi. Çocukluğumuz kalabalık bir şeydeydi. Komşularımızla hep iç içeydik. Herkes şey gibi, aile gibi. Herkes herkesi tanırdı. Herkes herkesten bir şekilde yani birlikte vakit geçirirdik. Onun için güzeldi. Yani o hayat güzel, fena değil şey olarak.
Peki o olayların olduğu 1963'ten sonra gettolara kapandık dediniz.
Kapandık, evet.
Peki ondan sonra Kıbrıslı Türkler sanıyorum Rum tarafına geçebilirdi.
Evet, bir dönem evet geçiliyordu.
Barikatlardan geçilirdi.
Alışverişe geçerdik. Bir takım ihtiyaçlarımızı oradan alıp gelirdik, şey yapardık. Çok barikat da yoktu zannedersem. Böyle yürüyüp çarşıdan şeyden geçiyorduk şeyden.
Peki ilişkiler var mıydı? Sosyal ilişkiler yoktu çok fazla.
Yok, yoktu. Yoktu. Çünkü onlar da mahalle baskısındaydı. Biz de mahalle baskısı altındaydık. Düşmanlık yoktu ama sosyal şeyler de yoktu. İlişkiler de yoktu.
Peki iş ilişkileri var mıydı?
O zamanlar bilemiyorum.
Yani Rumların yanında çalışan veya Rum Kıbrıslı Türklerin yanında çalışan yoktu.
Yok, yok, yok. Yok, yok, öyle bir şey yoktu. Herkes kendi bölgesinde kendi hayatını, kendi düzenini.
Sakin bir mahalle miydi burası?
Tabii, tabii. Sakin bir mahalleydi. Güzel bir yerdi şeydi. Burası meşhur meydanlık. Biz burayı çok büyük zannederdik ama şimdi bir baktım küçücük bir yermiş. Bütün okul toplantıları, şeyler, mitingler falan burada yapılırdı. Burada olurdu. Şeyde. Ama şimdi bana küçük geliyor burası.
Evet, kaç yaşına kadar bu evde kaldınız?
Çocukluğumuzda. Kaç yaşına kadar kaldım? Herhalde 18 yaşına kadar falan kaldım. Sonra üniversiteye gittim, şey yaptım. Üniversiteden sonra da işte şeydeyken, oradayken tıp fakültesinde öğrenciyken savaş çıktı. Yani tatile geldim ve 20 Temmuz olayları çıktı. Bütün o şeyler olur tabii.
Onu bilahare anlatacağız birazdan başka bir sokakta.
Tamam.
Evet, buradaki anılarınızı anlattık ama tabii ki en önemlisi kaçış hikayeniz. 74'te ne oldu?
Ya evet, evet.
Ama 18 yaşına kadar gerçekten burada çok iyi anılarınız birikmiş o döneme kadar.
Burada. Evet, evet. Yani kısıtlı imkanlara rağmen, kısıtlı imkanlara rağmen çünkü Rumlar kadar serbest değildik tabii ki. Bir takım kısıtlamalara rağmen biz gene de hayatımızı yaşıyorduk burada. Yani mutlu olmaya çalışıyorduk olabileceği kadar.
Mesela yazın denize girerdik, hep denizdeydik. Akşamüstü de sahilde yürürdük, şey yapardık. Cumartesi günleri özellikle piyasa günüydü. Herkes giyinir kuşanır, sahile gider. Orada işte lokmacılar vardı, şeyler vardı, dondurmacılar, kafeler, bilmem şeyler. Orada vakit geçirilirdi, şey olurdu. Geç vakit eve gelinirdi. Ailece herkes toplanıp oraya giderdi. Güzel bir yerdi aslında, güzeldi Larnaka.
Evet, yavaş yavaş yürüyoruz. Larnaka'nın başka bir yerinden size tekrar merhaba diyeceğiz. Mebrure Hanım, siz 1971'de İstanbul'a gittiniz tıp fakültesine öğrenim görmeye ama yaz tatillerinde ve diğer tatillerde de Kıbrıs'a geliyordunuz.
Evet, evet. Hı hı. Tabii, tabii. Evet.
Peki 15 Temmuz'da neredeydiniz? Darbenin yapıldığı gün.
12 Temmuz'da sınavlarımı bitirdim ve Kıbrıs'a geldim. Lefkoşa Havaalanı'na indim. İndiğim zaman o kadar hoşuma gitmişti ki böyle, ah benim ne kadar güzel bir memleketim var. Son derece güzel. Bir de o Temmuz ayının sıcaklığı o kadar hoşuma gitmişti ki özlemiştim o sıcaklığı. İndim, şey yaptım, evimize gittik. Daha sonra 15 Temmuz'da olaylar başladı. Daha sonra endişe içinde beklemeye başladık. Arkasından 20 Temmuz geldi tabii. Evimizden, yurdumuzdan olduk. Şey yaptık, çok etkilendik. Yani çok zor günler geçirdik.
Evden nasıl ayrıldınız?
Evden nasıl ayrıldık? İkinci evimiz, Larnaka'da ikinci oturduğumuz ev Okullar Sokağı'ndaydı. Ve Rum tarafının köşesinde, yani hemen köşemizde Rum aileler otururdu. Rum tarafı sayılır tabii ki. Ve mevzinin de mevzilerin atış şeyinde, istikametindeydi. Yani iki mevzi arasında kalmıştık, Rumlarla Türk mevzisi arasında. Biz korku içinde şeye girdik. Komşumuzun evinin büyükçe bir bodrumu vardı. Sığınak olarak orayı kullandık. Bütün mahalle oraya toplandı. Arkasından 24 saat kadar bombaların, şeylerin etkisiyle çok kötü şeyler geçirdik. Susuz, sıcak, havasız bir yerde. Aç olarak hiçbir şekilde birdenbire evden kaçtık, gittik oraya sığındık.
Arkasından 24 saat kadar sonra ertesi gün öğlen saatlerinde bize haber geldi. Sinema meydanında toplanıyorsunuz ve sinema meydanına gittik. Sinema meydanında toplandık. Bütün aile, herkes, bütün çoluk çocuk, komşular falan. Gittik, bütün Larnaka'nın ahalisi oraya toplanmıştı. Orada oraya gittik ve dediler ki tamam, teslim oldunuz. Erkekler, 16 yaşından büyük erkekler şey olacak, esir olarak ayrılacak ve onları okulun şeyine, binasına götürdüler, Bekirpaşa Lisesi'nin binasına götürdüler. Siz hanımlar evlere dağılın. Biz evlere dağılacağız ama evimiz Rum tarafında, yani Rum sınırında, orası güvenli değil artık, orada kalamayız. Eski ilk oturduğumuz evin yan tarafındaki komşularımız, zaten Kıbrıs'ta komşuluk ilişkileri çok iyiydi. Bize dediler ki gelin bizde kalın. Gittik, onlarda kaldık ama onlarda da herhalde 20-30 kişi falandık kaldığımız şeyde ve orada çok üzücü bir hava vardı. Necmi Onbaşı şehit olmuştu. Şehit karısı, eşi şeyde, üç çocuğu dizinin dibinde, kimseyi rahatsız etmemek için en ufak bir ağlama, en ufak bir şeyi yok. Dizinin dibinde sessizce oturuyor, matemini sessizce tutuyor. İnanılmaz, o anları ben hiç unutamıyorum, o şeyi unutamıyorum. Eşini kaybetmiş, üç çocuğuna sarılan bir anne şeyde. Tabii o bizi misafir eden aile, komşumuz çok sahip çıktı hepimize. Onlara da bize de. Düşünebilir misiniz? Yani o 20-30 kişiye her gün sabah, öğlen, akşam yemek yapıyorlardı. Her türlü imkanı, yatakları, şeyleri verdiler insanlar. Yani kaçış hikayemiz bu. Daha sonra ben Eylül ayında bize dediler ki öğrenci olanlar gidecek. Ben gitmek istemedim. Ailemi bırakamam dedim. Yani nereye gideceğim? İstanbul'a gideceğim tek başıma. Ya şey olmazsa, para gelemezse, yani imkan yoksa, şey yoksa. Dediler ki siz gidin, nakdi yardım yapılacak. Herkese, öğrencilere nakdi yardım yapılacak ve öylece gittim. İstanbul'a gittim Eylül ayında.
Yardım yapıldı.
Yardım yapıldı.
Yardım yapıldı. Siz öğrenime devam ettiniz ama aklınız tabii ki Kıbrıs'ta.
Evet. Evet. Tabii ki, tabii ki.
Aileniz ne oldu? Nereye gitti?
Nereye gittiler?
Esir olanlar ne oldu?
Evet.
Evde kalanlar ne oldu? Peki sonra kuzeye nasıl bir geçiş oldu? Duygusallaşıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki yaşananlar kolay değildi, şey değildi.
Peki devam edelim.
Sonra İstanbul'da ben tabii yurduma gittim, kaldığım yurda gittim. Nakdi yardımlar başladı. Sorun yok, şey yok ama ailemden haber alamıyorum, şey yapamıyorum. O zamanlar telefon yok, cep telefonu yok, hiçbir şekilde şey yok. Ancak gelenlerden yani kulaktan duyma şeylerle haberleşiyorduk.
Daha sonra onların Trigoma'ya geçtiklerini öğrendim. Sonradan adına Yeni İskele dendi. Trigoma'ya yerleştiklerini öğrendim. Daha sonra Şubat tatilinde bin bir zorlukla işte feribotlar başlamış, uçak henüz yoktu. Mersin'e kadar gittim. Mersin'den
Mağusa.
Mağusa'dan Trigoma'ya gittik. O zaman herkes Trigoma diyordu. Gittik, şey yaptık, ailemi gördüm, ailemle görüştüm, şey yaptım, emniyette olduklarını gördüm. Sonra zamanı gelince tekrar okuluma döndüm. Daha sonra onlar artık yerleştiler, şey yaptılar, hayatlarını orada kurdular. Yani böyle bir...
Duygular nasıldı peki? O kadar gerçekten sıkıntı çekildi, kuzeye gidildi. Bir daha geri evimize döner miyiz? Şehrimize döner miyiz?
Yok, öyle bir şey yoktu.
Yoksa kalır mıyız diye bir şey.
Artık çünkü kararlaştırılmıştı. Yani büyük ihtimalle artık bu çözüm buydu, sonuç buydu, yapılması gereken buydu. Ve şey oldu, hiç artık geriye dönüş söz konusu olmadı. Orada yerleşmeye başladılar, orada şey yaptılar. Artık sene tatillerde, şeylerde gittikçe ben de şeyde kaldım, Yeni İskele'de kaldım. Daha sonra ben evlendikten sonra İstanbul'da evlendim. Evlendikten sonra Girne'de bir ev aldık. Ben hep Girne'ye gelip gidiyordum çocuklarımla, şeyle. Yani böyle bir şey, Kıbrıs şeyimiz böyle özlemle, üzüntüyle, sevinçle, mutlulukla, yani bütün duyguları yaşadık burada. Bütün duyguları yaşadık. Yani tek istediğimiz huzur. Huzur istiyoruz.
Evet. Peki kapılar açıldıktan sonra ne zaman geldiniz? Hemen açılır açılmaz mı yoksa daha sonra?
Tabii zaten ben çok sık gidip geliyordum çocuklarımla beraber, eşimle beraber. Hep bütün tatillerimizi biz burada geçirirdik şeyde. Kapılar açıldıktan sonra geçtik şeye ve ilk defa Larnaka'ya geldiğim zaman günler, o saatlerce ağladım. Eve gittiğim zaman, şey yaptığım zaman çok duygulandım. Eve girdim, şey vardı, yaşlı bir karı koca oturuyordu. Onlardan izin aldık. Girsinler, baksınlar dediler. Girdim, gittim arka bahçenin balkonuna bak, gittim arka bahçeyi seyrettim. Ağladım, ağladım, ağladım. Sonra döndük, döndük şeyde. Yani güzel şeyler de oldu, şey de oldu ama bir şeyler de bilemiyorum yani. Çok değişti.
Evet.
Birdenbire hayatımızda çok şey değişti, şey oldu.
Evet, küçücük bir ülkede bölünmüş yaşıyoruz. Doğduğumuz, anılarımızın olduğu, çocukluğumuzun olduğu topraklara Daha sonra, yıllar sonra, 30 yıl kapalı kaldıktan sonra bir misafir gibi geldik. Kendi evimize çekinircesine geldik. Elbette ki Kıbrıslı Rumlar da öyle, kendi bıraktıkları evlerine öyle geldiler. Ve o gün bugündür ada bölünmüş bir şekilde artık kalıcılaştı.
Ya evet, inşallah çözüm olur. İnşallah çözüm olur. Uygun bir çözüm olur. Herkese uygun, iki tarafa da uygun bir çözüm olur.
Elbette bütün dileğimiz Kıbrıs'ta çözüm, Kıbrıs'ta barış, dünyada barış diyelim ve yolumuza devam edelim.
Evet, evet. Evet, evet. Evet.
Larnaka'daydık. Çok güzel bir hava, mis gibi deniz kokusu, sahil olağanüstü. Ama biz burada bugün çekim yapmaya geldik. Yani gezemedik. Ama gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri de tabii ki Mebrure Altuğ'un hikayesini de sizlere aktarmış olduk. Ve buradan, sahilden, Larnaka'dan hepinize hoşça kalın diyorum.
Gences Construction'ın sunduğu Gitmesek de Kalmasak da sona erdi.
Beğen. Geldimin babanın köyünden. Demek dinledin beni. Gences'e gittin. Bir ev sahibi oldun ha?
Evet beğen, evet. Gences'e gittim. Hem havuzlu hem de gıcır gıcır eşyalı bir eve sahip oldum. Ya.
Beğendin yani beğen.
Beğendim ne kelime. Şahane, şahane. Ya. Alo. Söyle beğen. Ne? Geldin. Dışarıdasın. E tamam, tamam dur da açıyorum garaj kapısını. Tamam. Hadi ciao. Alo. Açıl garaj, açıl.
Ma daha oynayacaksın? Pü, seni bekleyene kadar sabah olacak. Hadi.
Seni beklerim, gidesin açasın kapıyı beğen.
Beni bekleyen. <laughs> Beni bekleyen, gideyim açayım kapıyı ha. <laughs> Ma sen hangi zamanda, hangi devirde yaşan ben? Ha? Hangi devirde yaşan? <laughs>
Selam beyler, şansınız bol olsun.
Nereden çıktın be?
Nereden çıktım değil, nereden girdim? Garaj kapısı açıldı, girdim.
Nasıl yani?
Nasılı şu beyin? Telefondan "Açıl garaj kapısı" dedim. Garaj kapısı da açıldı. O da içeri girdi. <laughs> Bakma öyle aval aval. Söyle, kahveyi nasıl isten? Sade mi, şekerli mi? Kaynanmış mı, normal mi? Nasıl isten? <laughs>
Sanki de bilmen beğen. Kaynanmış sade.
Bir sade da ben alayım ya.
Hemen. Üç sade kahve. Hadi gelin kahveyi beraber içeride içelim. Çünkü güneş tavan yaptı, cayır cayır yanmaya başladık. Tam da pastırma yazındayık. Hadi. Benim bu ev hep otomatik. Söyleyeyim de ışık da yansın. Oda ışığı yan. Bak, bu akşam bendesin. Bir yere gitmek yok. Odanı da serinleteyim de sıcak aldım diye bu akşam bana dırlanmayasın. Misafir odası kliması devreye girsin.
Yok artık be. Duyardım da inanmazdım. Helal olsun sana.
Yo, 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 yo. Bana değil. Gences Construction'a helal olsun. Yaparsa Gences yapar.
Geldimin babanın köyünden ben. <laughs>